Nisa Nur Seyhan'ın velisiyim. Kızımı buraya daha iyi bir şeycikler öğrenmek için yolladım. Bayağı da faydasını gördüm. Mesela yemek duasını, yatak duasını, ondan sonra besmeleyi, arkadaşlarla uyumunu, paylaşmayı, çok şeyin faydası olduğunu öğrendim kendi adıma. Çok memnunum. Devam etmesini de istiyorum. Daha da inşallah güzel şeyler vermesini diliyorum yani.
Merhaba, ben Berat Çakır'ın velisiyim. Buraya çocuğumun gelişimi için, kültürümüzü öğrenmek için, dinimizi öğrenmek için getirdim ve çok memnunum. Yani gelişmesilerden, her şeyden çok memnunuz, hocadan da maşallah. Güzel şeyler öğreniyorlar. Bu kadar.
Merhabalar, ben Elif Nida'nın annesiyim. Buraya kızımın dini değerlerimizi güzel bir şekilde öğrenmesi için gönderdim. Ve çok memnunum sonuçtan. Gerçekten çok etki etti gelişiminde de. Uyku duasını, yemek duasını çok güzel bir şekilde okuyor. Öğretmenimizden de ve kurumumuzdan da çok razıyız ve bize iyi şeyler kattığına inanıyorum. Herkese teşekkür ederim.
Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Allah'ım işimizi kolaylaştır, zorlaştırma. İşimizi hayırla tamamla.
Amin. Hadi başla.
Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Allah'ım işimizi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamla. Amin.
Amin. Rabbi yessir.
Rabbi yessir.
Ve la tuassir.
Ve la tuassir.
Rabbi temmim bil hayr. Evet, amin. Türkçesini söyleyelim mi? Allah'ım işimizi kolaylaştır.
Allah'ım İşimizi kolaylaştır.
Zorlaştırma.
Zorlaştırma.
İşlerimizi hayırla tamamla.
Hayırla tamamla. Amin.
Amin.
Sübhaneke'yi de oku.
Sübhaneke'yi de oku.
Ve la ilahe.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik.
Teala ceddük.
Ve teala ceddük.
Evet. Ve la ilahe.
La ilahe. Amin. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik.
Ve teala ceddük.
Ve teala ceddük. Ve la ilahe. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik
Ve tebarek esmik.
Ve tebarek esmik ve teala ceddük.
Ve la ilahe.
Ve la ilahe gayrük.
Hadi bay bay. Bay bay.
Yemeği elhamdülillah. Ne güzel nimetler Allah. Rabbimize şükürler olsun. Sofralarımız bereketli olsun. Amin.
Gel. Ben de sustum. Ben de sustum. Allah'ım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. Tunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun.
Yeter.
Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun.
Estağfirullah. İnna cealna fi a'naqihim eğlalen fehiye illel ezqani fehum muqmahun.
Ve cealna min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe eğşeynahum fehum la yubsirun.
Sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun.
İnnemâ tunziru men ittebe'a zikre ve haşyer rahmane bil gayb febeşşirhu bi mağfiretin ve ecrin kerim.
İnna nehnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddemu ve âthârahum ve külle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mübîn. Sadakallâhul azîm.
Şuraya çekmeye gerek var mı? Çeksin. Hı? Bu binanın yapılış tarihi 1978'de temeli atıldı. İşte 82'lerde biraz akibete uğradı. Ondan sonra 86 tarihinde bir dernek oluşturuldu. Kur'an kursu olarak çalışmaya başladı binamız. 1992 yılında dernek başkanlığına getirildim. O gün bugün dernek başkanlığını yürütmekteyim. Bu üçüncü, dördüncü restorasyonumuz. Kur'an kursumuz bugüne kadar anaokulu ve Hastane olarak da hizmet verdi. Biz 1994 ile 96 arasında erkek yatılı Kur'an kursu olarak çalıştırdık. Ondan sonra kapandı. Şu anda bayan Kur'an kursu olarak bir de 4-6 yaş grubu olarak çalışmaya hizmet vermektedir. Bugünkü tadilatla, bu seneki tadilatla Haziran ayında başladığımız tadilatı müteahhitle anlaşarak 303 bin lira değere verdik. 176 lirasını ödemiş olduk. Şu anda 126.500 lira borcumuz var. Bunun 148 bin lirasını vatandaş tarafından karşılandı. Bu 78 kişi tarafından. 30 bin lirasını, 30 küsür bin lirasını da Yeniceoba, Tavşançalı ve Kuru'dan topladığımız paralarla Diyanet İşleri'nden bize yardımcı oldular. Bu şekilde bugüne kadar getirdik. Şu anda 106.500 lira bir borcumuz var. Bunu kapatmak için uğraş veriyoruz. Burada emeği geçenlerden hepsine teşekkür ederiz. Memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun. Saygılarımla.